Herkese merhaba, ben Aynur. Bugün size sac kavurması ve yanında da mayasız hazırlamış olduğum lavaş ekmeklerim var. Ekmeklerinizi hemen tavada aceleden pişirebilirsiniz. İsterseniz hazır da alabilirsiniz ama ben kendim yaptım ve geçiyoruz hemen malzemelerimize. İlk olarak lavaş ekmeklerimi pişirdim. Bunun için 1 su bardağı ılık suyum var. 1 çay bardağı ılık süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı da toz şeker. Alabildiği kadar un. Ben tahminen 500 gram un kullandım. Unun ortasına havuz gibi açıyorum. Ortasına malzemelerin hepsini koyup yoğuruyorum. Dediğim gibi mayalı hamur olmadığı için beklemenize de gerek yok. Çok çabuk pişirebilirsiniz. Başta da dediğim gibi eğer sizin için çok iş olacak olursa ekmeklerinizi hazırda alabilirsiniz veyahut da saç kavurmanın yanına sadece pilav da yapabilirsiniz. Ama bence böyle çok güzel olmuştu. Hamurumu güzelce yoğuruyorum. Hiç bekletmeden hamurumdan bezeler hazırlıyorum. Benim bezelerim limon büyüklüğündeydi. Siz tavanızın büyüklüğüne göre artık kendiniz ayarlarsınız. İlk önce bezeleri hazırlayıp hepsini merdane ile büyük bir tabak büyüklüğünde açıyorum. Ben tavamın büyüklüğüne göre açmıştım. Hepsini hazırlayıp bir kenara alırsanız sizin için pişirirken de kolaylık olur. Bezelerin üzerini kurumamaları için kapatıyorum. Aksi takdirde çok çabuk kuruyorlar. Şimdi merdane ile teker teker açıp bir kenara alıyorum. Ben yufkalarımı bayağı ince açtım. Çok kalın bırakmayın. Mayasız hamur olduğu için ne kadar ince açarsanız o kadar da güzel olur. Sonra açmış olduğum yufkalarımı bir tavanın içerisinde pişirdim. Dediğim gibi çok çabuk pişiyor. Bir tanesi bir dakikanızı anca alıyor. Ben bu lavaş ekmeklerini pişirirken biraz fazlacana pişirip buzluğa da atıyorum. Lazım olduğunda çıkartıyorum. Bazen aceleden dürüm yapmak istediğimde en azından buzluğumda dürüm ekmeğim, lavaş ekmeğim hazırda bulunmuş oluyor. Biz kahvaltıda da çok seviyoruz. Arasına peynir, biber, domates, salatalık koyup sarıp yiyoruz. Bir tarafı piştikten sonra çevirip hemen diğer tarafını pişiriyorum. Ve gördüğünüz gibi gerçekten de çok çabuk pişiyorlar. Ekmeklerimin hepsini pişirdikten sonra böyle üst üste koyuyorum ve soğumamaları için üzerlerinde bir mutfak beziyle kapattıktan sonra saç kavurmasını hazırlamaya başlıyorum. Saç kavurması için 500 gram kadar kuzu kuşbaşı etim var. Siz isterseniz dana eti de kullanabilirsiniz ama bence en lezzetli kuzu etiyle oluyor. Etleri gördüğünüz gibi küçük küçük doğramıştım. Ayrıyeten 4 adet domatesim var, 1 adet büyük soğanım var, 3-4 adet sivri biber, tuz, karabiber, pul biberi, 2 diş de sarımsak. Daha fazla baharatlı zaten kullanmıyorum. İlk önce sebzelerin hepsini küçük küçük kıyıyorum.
Bu tarifin özelliği de sebzelerinizi çok küçük doğramanız. Ve bol domatesli de gerçekten çok güzel oluyor. İlk önce eti kavuruyorum. Tavamın içerisine biraz sıvı yağ eklemiştim. Et suyunu tamamen çekene kadar kavuruyorum. Bu etin suyunun tamamen çekmesi lazım. Hemen hemen 5 dakika kadar kavurduktan sonra et suyunu çekiyor gördüğünüz gibi. Şimdi sebzeleri ilave edip bunları da etle birlikte güzelce kavuruyoruz. Bu arada ocağımın da altını orta ısıya aldım. Soğanlar ve sivri biberler kavrulduktan sonra tuzunu ve baharatlarını ekliyorum ve en sona domatesleri ilave ediyorum. Şimdi ocağımın altını kısıyorum ve domatesler suyunu çekene kadar yemeğimizi pişiriyoruz. Evet, yemeğim hazır. Gördüğünüz gibi domatesler tamamen yumuşadı. Etli suyunu çekti. İsterseniz dediğim gibi hazırlamış olduğunuz lavaş ekmeğiyle yiyin veyahut da yanına pilav hazırlayın. Benden bugünlük de bu kadar. Umarım bu tarifi de beğenir ve de denersiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.